Demiştik ki e, dünyanın ilk grafitisi çok iddialı gibi oluyor ama hakikaten de öyle. Görünce de anlayacaklar. Hemen ekrana taşıyalım neden bahsettiğimizi ve anlatalım lütfen.
Evet. Şimdi aslında buradaki yazı çeşidi de bizim haritadaki bir takım yazılarla da örtüşüyor.
Evet.
Bu bizim test için ilgilendiğimiz şeylerdi. E, hocam da e, biliyor. İşte Melek Ahmet Paşalı Seyyah-i Alem Evliya Ruhi için e, yani kendisiyle e, o kadar barışık ki ölmeden önce kendi ruhuna Fatiha talep edebilecek bir insan.
Allah rızası için.
Yani biz çoğu kere e, mezarlıktan, kabirden, kabristandan veya mezar taşından bahsederken titreriz değil mi? Bu ancak kendisiyle barışık olan bir insan.
Evet. Hep başkaları ölür yani.
E, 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 e,
Biz ölmeyiz bir türlü.
Gibi.
e, evet.
Evet.
Şimdi bu e, bunu aşağıdaki diğer şeylerde göreceksiniz.
Peki bu nereye kazımış bunu?
Aslında bunların önemli bir bölümünü e, gittiği, ziyaret ettiği yerlerde sesi güzel, insanlar onu tanıyor ve hemen müezzinlik yaptırıyor ona. Müezzinlik mahfilleri var biliyorsunuz büyük mescitlerde, camilerde. Dolayısıyla o camilerin e, müezzin mahfillerinin yanındaki direk diplerine vesaire e, bir şekilde nasıl beceriyorsa bunu kazıyor. Bu e, malzemeleri esasında onu da anmamız gerekiyor. Bu konuda çok meraklı olan Mehmet Tütüncü Bey derlemiş, to- to- toplamış.
Yurt dışında yaşıyor.
Evet, kendisi Hollanda'da. E, dolayısıyla onun e, sayesinde yerleri tespit ettik. Biz biliyorduk birkaç yerde bu söyleniyordu. Hatta Topkapı Sarayı'nda da belki hatlarının olma ihtimali var. Erzurum'da bazı yerlerde e, saray içerisinde e, nakkaşlık yaptığına dair bilgilerimiz var. Yani başka yerlerden de.
Kendi ifadeleri var da hocam biz bulamamışız.
Evet.
Şu an erişilememiş hı hı.
Evet.
örnekleri var. Yoksa seyahatnamede dediği gibi hocanın e, notları var. Burada kendi eserlerimiz vardır filan diye zikrettikleri var. Bunlar tespit edilmiş olanlar.
Hocam isterseniz okuyarak da <laughs> e, seyircilerimize daha...
Yani Habibullah ruhu için, Allah rızası için Celle ve Ala Fatiha sene bin yetmiş dört.
E,
Ketebehu müezzin evliya.
yani
Müezzine, müezzin önem, zaten o sayede saraya giriyor malum.
tabii tabii.
Dördüncü Murat'ın dikkatini çekmesi sesi dolayısıyladır Kadir Gecesi'nde.
Ve çok ilginç değil mi hocam? Hayatının ilk ünvanını kullanıyor. Yani bu devirde artık çok farklılaşmış bunu yazdığı tarihlerde.
Müezzin. Evet.
Ama yani kendisini o kadar şey e, mütevazı ki kitabın içerisinde adı bile yok.
Evet. Ee, siz aslında e, makalede Evliya Çelebi'nin İstanbul'da e, mezarının olabileceğini de söylüyorsunuz. Hep Kahire, Kahire, Kahire diye böyle konuştuk ama e, İstanbul'da da çıkabilir diyorsunuz.
Evet.
Bu enteresan.
Şimdi Kasımpaşa e, aile mezarlığı orada. Şu anda oralar yol geçti vesaire falan filan bir hayli küçüldü o mezarlık. Aile mezarlığı hala devam ediyor mu onu da bilmiyoruz. Yani babasının veya diğer aile fertlerinin e, defnedildiği mezarlık orası.
Ama siz öyle tahmin ediyorsunuz.
Aile mezarlığı.
Yani.
Yani benim tahminim ve söyleyeyim.
Şimdi yani bunlar hep tahmin. E,
Bir, bu konuda tek tük söyleyenler var ama benim kendime göre geliştirdiğim bir mantığım var. Çünkü yaygın bir şekilde Kahire'de var e, olduğu söyleniyor.
Hı hı.
Ben Kahire'de uzun süre bulundum, Evliya kadar olmasa da. Orada bulunduğum sırada da Evliya Çelebi'nin Kahire'yi anlatımıyla ben Kahire'yi birkaç kere gezdim. Ve bugün bile yani Kahire çok değişmemiştir aslında eski Kahire. Aynı Evliya Çelebi'nin kitabıyla onu bir rehber kitap gibi kullanıp gezmek mümkün. O süre içerisinde şunu gördüm. Kahire'de vefat etmiş olan merkezden giden büyük temsilciler, işte isimler mutlaka orada bilinen bir mezarlıkta, bir cami haziresinde yer alıyor. Ve bugüne kadar Evliya'nın oradan bir mezarı çıkmadı. Gelenekte de mutlaka vefat eden kişinin adı şahidesine yazılıyor. Yani bir de ona baktığımızda hani bizde bazı melami meşreplerin şahidesi boş oluyor ama Evliya Çelebi öyle değil, yani öyle bir şeyde e, göremediğimize göre, burada ortaya çıkmadığına göre hocamın söylediği gibi aile kabristanı ve civarında olma ihtimali çok yüksek. İstanbul'da Evliya'nın özel bir yere konulması için bir neden yok. Çünkü aile burada ve aile kabristanına defnedilmiş olabilir.
Hı hı.
Aile kabristanının da bugün işte bir şekilde yerinin değişmiş olması belki bizim bu arayışımızı engelliyor ama Osmanlı Devleti'nde kayıt sistemi çok sağlamdır. Ee, belki bir yerde, hatta belki bir kitabın derkenarında bir not düşmüştür. Onun bir dostu, arkadaşı vesaire. Bir gün o da karşımıza çıkabilecek.
İnşallah.
Ama şunu da unutmamak gerekiyor. Bahsettiğimiz dönemde İstanbul merkez, Kahire taşradır. Yani seyahatinin en son istikrar bulduğu yer, çok sevdiği yer, bir cilt, koca bir cildi ayırdığı yer yani. Bu yüzden oraya da yakışır ama benim hani gönlümden kopan ve daha doğrusu sadece gönül işi değil, aynı zamanda okumalardan yaptığım mukayeselerle vardığım sonuç bu.
Evet. Peki.